Bütün takipçi dostlarıma merhabalar, selamlar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videomu geçmeden önce A milli takımımıza, bizim oğlanlara Avusturya maçında başarılar diliyorum. Kazansanız da, kaybetseniz de, tur atlasanız da, atlamasanız da sizleri destekliyoruz. Bugünkü videomun konusu gene Finlandiya. Finlandiya ile ilgili Finlandiya'nın dünyada tekrar medyanın manşetlerine taşınmasıyla ilgili bir haberi, bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem Fin medyasında yayınlanan haberi sizlere aktarmak istiyorum, hem de kendi fikirlerimi de araya sıkıştırmak istiyorum. Finlandiya, hepiniz de duymuşsunuzdur, 7 kez üst üste dünyanın en mutlu ülkesi seçildi. 7 kez üst üste seçilmek gerçekten büyük bir başarı ama şöyle bir incelerseniz o kadar çok kişiyle bunun araştırması yapılmadığı, bunun yanılma payının çok fazla olduğunu da düşünebilirsiniz. Aslında mutluluk görecelidir, bireyseldir, kişiye göre değişir. Belki bu isim mutluluk ölçümü olmaması gerekiyordu. Burada belki mutluluğun bir kısmını, etki eden bir kısmını bununla da açıklayabilirsiniz ama mutluluğun kriterleri, tek mutlu olma kriterleri bunlar değildir diye düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim. Şimdi mutluluk nasıl ölçülür? O kişiye göre de değişir. Mutluluk, bu mutluluğu nasıl ölçüyorlar? Birçok ülkede yapılıyor. Bütün ülkelerde muhtemelen yapılıyor bu ve Finlandiya hep mutlu oluyor, hep birinci oluyor. Bunun kerameti nerede diye sorabilirsiniz. Aslında bu mutluluk ölçümü gayri safi milli gelir adı verilen bir ölçümle başlamış. Butan Krallığı'nda başlamış zamanında bu. Mutluluğun insan yaşamındaki önemi Himalayaların eteklerindeki küçük Butan Krallığı'nda ilk kez ortaya çıkmış. Onların fikriymiş yani. Batı'nın değil. Onu da söyleyeyim. Butan'da genellikle ülkelerin ekonomik durumlarının gelişiminin bir ölçüsü olarak kullanılan yalnızca gayri safi milli hasılayı ölçmek istememişler Butan Krallığı'nda. Bu nedenle ülkede gayri safi milli mutluluk kavramı 70'li yıllarda doğmuştur. Tamamen ekonomik ölçütün yanı sıra Butan için önemli olan sosyal ve çevresel maliyetleri de hesaba katan daha insani bir ölçüt istemişler. Bu şekilde bu ölçüm, bu formül, artık ne derseniz deyin, bu araştırma meydana çıkmış, ortaya çıkmış. Aslında bir ihtiyaçtan ortaya çıkmış. Butan'da gayri safi milli gelir için karar vermede dikkate alınması gereken 4 temel konu tanımlanmıştır.
Sürdürülebilirlik, eşitlikçi, sosyoekonomik kalkınma, çevrenin korunması, kültürel koruma ve iyi yönetim. Vatandaşların mutluluğu yaklaşık her 5 yılda bir binlerce kişinin yanıtladığı anketlerle ölçülüyor. Şimdi ben tekrar etmek istiyorum o 4 ana başlığı ki mutluluğu bununla ölçüyorlar. Sizin mutluluk tanımınıza bunlar uyuyor mu? Siz karar verin. Onun için tekrar ediyorum. Sürdürülebilirlik, eşitlikçi, sosyoekonomik kalkınma, çevrenin korunması, kültürel koruma ve iyi bir yönetim. Şimdi bunu ölçerlerken tamamen mutlu bir ulusun puanı 1 olarak belirlenmiş. 2015'teki en son ankette Bhutan Krallığı'nın puanı 0,756 çıkmış. Mutluluk sadece bireysel bir konu değildir. Bhutan'ın gayri safi milli gelir ölçümü uluslararası alanda ilgi gördü ve mutluluk 2011 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun gündeminde de yer aldı. Toplantıda mutluluk arayışını temel bir insani hedef olarak tanımlayan bir karar kabul edildi. Ertesi yıl ilk Dünya Mutluluk Raporu yayımlandı ve 20 Mart Uluslararası Mutluluk Günü ilan edildi. Aynı zamanda mutluluk Batı dünyasındaki siyasi karar alıcıların da ilgisini çekmeye başladı. Algılanan refah ve sağlığın düzeyini ve dağılımını ölçen mutluluk politikası 2010'lu yıllarda birçok ülkenin gündemine geldi. Sosyal ve sağlık politikası profesörüne göre mutluluk artık yalnızca bireysel bir mesele olarak değil, aynı zamanda siyasetten etkilenebilecek toplumsal bir mesele olarak görülüyor. Dünya Mutluluk Raporu her yıl yayınlanıyor ve bu yıl şimdiden onu geçti bu rapor sayısı. Mutluluğu kime soruyorsunuz ve bu konuda ne söylemeye cesaret ediyorsunuz? Dünya Mutluluk Raporu geçen yılın sonunda kötü bir şekilde ortaya çıktı. O dönemde Amerikan yayını The Intercept, şöyle yazılıyor, The Intercept, telaffuzum yanlış olabilir diye bu şekilde size söylemek istedim Türkçe olarak okunuşunu. İnsan haklarını ihlal eden Birleşik Arap Emirlikleri'nin raporu en az 3 milyon dolar ile finanse ettiğinin bildirildiği bir makale yayınlanmış. Makalede diğer konuların yanı sıra son yıllara kadar ülkede çoğunluğu %88 oluşturan göçmen işçilere ilişkin verilerin toplanmasında sorunlar yaşandığı belirtiliyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin 2017-2019 dönemindeki sıralaması 19 idi. Ancak göçmen işçilerin sonuçlara daha iyi dahil edildiği 2020 sonuçlarında 27. sıraya geriledi. 2020 yılına kadar görüşmeler yalnızca İngilizce ve Arapça olarak yapılıyordu. Bazı göçmen işçiler hariç tutuluyordu.
Ülke Hindistan, Bangladeş gibi ülkelerden gelen birçok göçmene ev sahipliği yapıyor. Buna rağmen araştırmacılar ülkede doğanların mutluluklarının arttığına dikkat çekmek istedi. Son raporda ülke 24. sırada yer aldı, kendine yer buldu. Dergi ayrıca evinde tutuklu bulunan Prenses Latife El Maktum'un Birleşik Arap Emirlikleri'nden kaçmasına yardım eden Fin Tina Jauhiainen ile de röportaj yaptı. Jauhiainen ülkenin vatandaşlarının her adımını izleyen bir polis devleti olduğunu ve insanların sonuçlarından korktukları için eleştiri yapmamaya dikkat ettiklerini söylüyor. Jauhiainen insanlar böyle bir toplumda yaşamaktan nasıl mutlu olabilirler diye soruyor. Cevapların güvenilirliği ile ilgili sorulara, sorunları bir başka örnek olarak makale Çin'i öne çıkarıyor. Ülke örneklemesinde Tibet nüfusuyla görüşülmüyor ve 2020 yılına kadar Sincar bölgesindeki ezilen Uygurlar da sayımlarda yer almıyordu. Helsinki Sanomat'ta konuyla ilgili geniş kapsamlı birçok yazılar yazdı, yayınladı gazete. Kuzey ülkelerinin mutluluk raporundaki sıralaması sorgulanmadı. Ancak Finlandiya açısından bakıldığında ankete 15 yaşın altındaki çocukların dahil edilmesi durumunda Finlandiya'nın bir numara olmayacağından endişe ediliyor. Birleşmiş Milletler Çocuk Örgütü UNICEF raporun dünya nüfusunun 1/4'ünü göz ardı etmesini eleştirdi. Kuzey ülkeleri ilk sıralarda, Costa Rica ise sürpriz yaptı. Tüm İskandinav ülkeleri her yıl mutluluk raporunda ilk 10'da yer alıyor. Diğer üst sıralarda yer alan ülkeler örneğin İsviçre ve Hollanda'dır. Arka planda insanlara temel güvenlik sağlayan refah devleti var. Buna karşılık Costa Rica'nın Latin Amerika'daki mutluluk raporundaki başarısı şaşkınlık uyandırdı. Bu ülkede insanlar çevredeki diğer ülkelere göre açıkça daha mutlular. Son raporda, önceki raporda 16. sırada yer alırken 23. sırada yer alıyor şimdi Costa Rica. İlk başta Costa Rica'nın hile yaptığından şüphelenildi. Ancak sonunda orada işlerin kuzey ülkelerinde olduğu gibi işlediği sonucuna varıldı. Güven, güvenlik ve refah devletine karşılık gelen hizmetler var. Mutluluk nasıl ölçülüyor? Dünya Mutluluk Raporu anketinde katılımcılardan mevcut yaşamlarını 0'da 10'a kadar bir ölçekte derecelendirmeleri isteniyor. Mümkün olan en iyi yaşam 10, en kötü yaşam ise 0 ile tanımlanması isteniyor. Anket her ülkede yaklaşık 1000 kişi ile yapılıyor. 2022 raporu 146 ülkeyi kapsıyor. Bu da dünyanın her yerinden neredeyse 150 bin katılımcının olduğu anlamına geliyor. 150 bin rakamı gerçekten Bence bir fikir verebilir ama doğru bir fikir verebileceğini ben inanmıyorum. Yani çok küçük rakam bunlar. 1000 kişi bütün ülkenin mutluluğunu tanımlayamazlar elbette. Herkesi de elbette ankete katamazlar. Onu da anlıyorum zaten. Bu ölçüm yöntemine göre Finlandiya üst üste 7. kez dünyanın en mutlu ülkesi konumunda ve sonrakiler arasında fark daha da belirgin. Mutluluğun ve refahın diğer ölçüleri Happy Planet Endeksi, internet sitesinden bahsediyoruz. Sosyal ve ekolojik açıdan sürdürülebilir kalkınmayı ölçer. 2019'un en son raporunda Finlandiya toplam 152 ülke arasında 33. sırada yer alıyor. Bakın, Finlandiya 33. sırada yer alıyor. Birleşmiş Milletler'in İnsani Gelişme Endeksi yaşam beklentisini, yaşam standardını ve örneğin okuryazarlık ve ortalama eğitim düzeyini vurguluyor. 2020 raporunda Finlandiya 189 ülke arasında 11. sırada kendine yer buldu. Better Life Endeksi 41 ülke arasında 11 yaşam kalitesi endeksini farklı ağırlıklandırmalarla karşılaştırabileceğiniz etkileşimli bir OECD hizmetidir. Finlandiya Yaşam Memnuniyeti Endeksinde ilk sırada yer alıyor. Şimdi Finlandiya hep birinci olurken Türkiye kaçıncı diye merak edebilirsiniz. Türkiye 98. sırada ama Türkiye'den önceki bazı ülkeler var ki bizi şüphe duymaya yol açıyor bu anketlerin güvenilirliği hakkında. Irak bile bizden üstün, üst sıralarda yer alıyor. Sizce Irak'takiler bizden daha mı mutludur? Artık mutluluk göreceli olduğu için, kişiye göre değiştiği için demek ki çok mutlular ya da bizim beklentilerimiz çok büyük. Biz o yüzden mutlu değiliz. Bir videomun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Mutlu günler, sağlıklı günler. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.